Sanıyorum buna lise yıllarından başlamak lazım. Çünkü ben e, üniversiteye hazırlık döneminde hekim ya da kaymakam olmak gibi bir tercihim vardı. E, tercihlerimi de buna göre yapmıştım. E, Kısmet Siyasal Bilgiler Fakültesiymiş. E, orayı kazandıktan sonra kaymakam olmak için esasen e, ben e, üniversite hayatıma başladım ama e, ikinci sınıfa geçtiğim e, dönemde kaymakamlığın benim için çok e, uygun olmayacağını e, gördüm, hissettim. E, ve bir şey daha fark ettim e, öğrenciliğimin ilk yıllarında. Okulun en parlak öğrencileri hesap uzmanı oluyordu. E, dolayısıyla e, hemen hemen ikinci sınıfın başında ben e, hesap uzmanlığı mesleğini e, kendime hedef olarak koydum. Bütün e, çalışmamı buna göre e, planladım. Mezuniyetten sonra da e, hemen çok kısa bir süre sonra açılan hesap uzman yardımcılığı sınavına e, katıldım. İlk girdiğim sınavdı ve kazandım. E, iki Aralık bin dokuz yüz seksen tarihinde de hesap uzman yardımcısı olarak atamam yapıldı. Serüven böyle başladı diyebilirim. Aslında sınavdan e, e, haberdar olmak için e, özel bir çaba e, sarf ettik denemez. Çünkü e, son sınıftayken e, sınavların hangi tarihlerde e, açıldığını e, zaten biliyorduk. O dönemde de gazeteleri e, takip ederek e, sınav tarihlerini bu şekilde öğrendik. Hocalarımızın yönlendirmesine gelince tabii ki çok ciddi bir e, yönlendirme e, var e, bizim okulumuzda. Zaten okulumuzun e, kuruluş amacı ta Osmanlı döneminden bu yana e, ki tarihsel e, geçmişi hep kamuya e, nitelikli eleman yetiştirmek üzere e, planlandığı için hocalarımızın bizi e, kamu sektöründe çalışmak üzere tabii e, ciddi yönlendirmeleri oluyordu. Ama tabii bu kamunun birçok alanı için e, bu yönlendirme var. İşte Dışişleri Bakanlığı olabilir, İçişleri Bakanlığı olabilir, Maliye Bakanlığı veya kamunun diğer alanları. Ben e, Maliye Bakanlığı'nı tercih ettim. E, şu anda da yapmış olduğum bu tercihten dolayı da son derece mutluyum. E, iyi bir tercih yaptığımı düşünüyorum. Bir defa öncelikle e, çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Yani çünkü üç yıl boyunca varmak istediğim hedefe varmıştım. Bu hem gurur verici bir şeydi benim için, hem çok mutlu olmuştum. Ama burada aslında daha hoş bir anım var. Yıllardır hiç unutamadığım. Bize telgrafla bildirildi kazandığımız. O telgrafı hala saklarım. Orada işte sınavı kazandığımız bildirildikten sonra işte şu tarihte Hesap Uzmanları Kurulu Başkanlığı'nda olmanızı rica ederiz e, şeklinde biten bir telgraftı. Tabii ben o dönemde <clears throat> resmi yazışma usullerini bilmediğim için şey diye düşünmüştüm. Ya bu hesap uzmanları ne kadar kibar, ne kadar e, zarif insanlar diye düşünmüştüm. Oysa mesleğe girdikten sonra <laughs> öğrendim ki bu resmi yazışma usulü gereği rica edilirmiş <laughs> üstler tarafından aslara. O da benim hiç unutamadığım hoş bir e, anıdır e, kazanma aşamasındaki. Siyasal Bilgiler Fakültesi beşinci sınıf e, ortamı gibi bir hizmet içi eğitim e, süreciyle başladı. Çok e, ciddi bir hizmet içi eğitimle e, başlıyoruz biz mesleğe. Bu yaklaşık altı yedi ay kadar süren bir teorik e, hazırlanma mesleği ve e, mesleği yaparken e, kullanacağımız e, yasal altyapıyı e, bize e, öğrettikleri üstadlarımızın çok ciddi bir eğitim e, süreci. O eğitim süreci dediğim gibi yani çok ciddi ve ağır bir süreç olmasına rağmen çok da keyifliydi. Çünkü bütün arkadaşlarımız, o dönem kazanan arkadaşlarımız bir aradaydık. Hemen hemen Siyasal Bilgiler Fakültesi beşinci sınıf gibi bir psikolojiyle gelip gidiyorduk o kurslara. E, o teneffüs aralarında vesairede e, çok e, hoş, değişik şeyler yaşandı, yaşanıyordu. E, belki bu yeterlik sınavı için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne dava bile açılabilir. Çok ağır bir sınav gerçekten. Çok e, yıpratıcı bir süreç ona hazırlanmak. Çünkü tekrar yok bu sınavın. Ya alacaksınız ya alacaksınız. Başka çaresi yok. E, alamadığınız takdirde o sınavı üç yıllık e, çabalarınız, meslekteki e, göstermiş olduğunuz e, performans, ondan önceki birkaç yıllık e, önünüze koyduğunuz hedeflerle ilgili çalışmalarınız hepsi bir anda e, yok oluyor. Bu tabii çok ürkütücü bir e, süreç. E, onun için de e, ağır stres altında çok uzun süre e, hazırlanmak gerekiyor bu sınava ama üstadlarımız sağ olsunlar orada bize tabii çok e, ciddi bir imkan sağlıyorlar. Yani sınav öncesi üç ay dört ay kadar devlet memuru olmamıza rağmen e, işe gelmemiz beklenmiyor. Evimizde oturup e, bu sınava e, hazırlanıyorduk. Ondan sonra işte bu e, yeterlik sınavını da verdikten sonra e, seksen dört yılında hesap uzmanlığına atamamız yapıldı.
Turnelerimiz aslında e, çok keyiflidir genelde. E, bir defa en önemli, en güzel tarafı şudur. E, belki de ömrünüz boyunca hiç yolunuzun düşmeyeceği yurt köşelerini bu e, turneler nedeniyle görürsünüz. Orada e, sadece görmezsiniz, belli bir sosyal çevre edinirsiniz. E, oradaki yaşamı e, tanıma fırsatı doğar. E, o coğrafyayı tanıma fırsatı doğar. Bunlar tabii çok önemli fırsatlardır. Ya ben meslek hayatım boyunca mesela işte bir e, Gümüşhane turnem var. Gümüşhane'nin de bir e, hangi ilçesiydi? Tortum ilçesinin bir dağ köyü. Yani normal şartlar altında hayatım boyunca hiç e, işimin düşmeyeceği bir e, Türkiye coğrafyası. E, o vesileyle oraları görmüş oldum. Böyle bir tecrübem oldu. Tabii bunlar çok güzel. Onun dışında turnelerde ekip içi ilişkiler de tabii zaman zaman ufak tefek sorunlar da yaşanmıyor değil. Muhakkak e, birden fazla insanın olduğu yerde sosyal sorunlar da vardır ama genelde e, keyifli tarafları daha çoktur turnelerin. E, tabii çok hoş anılarımız var turnelerde. E, bir eczacı hanım incelenmişti. E, ondan sonra dul bir hanımmış. Onu da uzlaşma toplantısında öğrendik. Ve bir gecekondu mahallesinde çok sınırlı kaynaklarla şey yapıyor, eczacılık yapıyor kızcağız. Bayağı da yüklü bir matrah farkı yazılmış. E, uzlaşmaya girdik. Tabii yani bu inceleme yapan meslektaşımızın, arkadaşımızın e, emeğini boşa çıkartmamak gibi bir kaygı da taşır her uzlaşma komisyonu üyesi. Ama öte taraftan da <clears throat> karşı tarafın ekonomik koşullarını da algıladığınız zaman e, arada sıkışıp kalıyorsunuz. Yani hem e, o işe emek vermiş arkadaşın emeği, kamunun e, hakkı vesaire koruma sorumluluğu var. Ama öbür taraftan da bunu ödeme gücü olmayan zavallı bir insan var. E, yani nasıl bir uzlaşma yapacaksınız burada? E, bizim uzlaşma komisyonunda yer alan, ben de komisyon üyelerinden bir tanesiydim. Arkadaşlar arasında çok ciddi e, ihtilaflar doğdu. Yani çok uzun sürdü bu uzlaşma. Rakam e, yani genel bütçe büyüklüğü içinde bakıldığında belki çok hiç önemli bir rakam olmamasına rağmen ama biraz önce anlattığım kaygılar nedeniyle. E, ben vergi aslından da bir miktar indirim yaparak e, Eczacı Hanım'ı biraz rahatlatmayı e, önerdim ama e, diğer komisyon başkanı olan arkadaş çok katı davrandı. Bizim prensiplerimize aykırıdır bu, işte vergi aslından indirim yapamayız falan diye.
Öyle bir komisyon üyeleri arasında böyle bir gerginlik yaşanmıştı. Tabii zorunlu olarak ben tutanağı o şekilde imzaladım ama toplantı bittikten sonra Eczacı Hanım çıkarken çok hakikaten hepimizin yani vicdanını derinden yaralayan bir cümle sarf etti. Ben dedi bir gecekondu mahallesinde eczacılık yapıyorum. E, sattığım ilaç ağırlıklı olarak aspirin ve Novaljin'dir. Ben kanser ilacı satamam, ben kalp ilacı satamam. Çünkü o bölgede oturan insanların çoğunun sosyal güvenliği yoktur. Bu ilaçları alamazlar. E, dulum, bir tane çocuğum, kızım var. Ona bakıyorum. Onu yetiştirme e, kaygısıyla bir taraftan hareket ederken bir taraftan böyle bir e, vergi yükünü ben ödeyemem dedi. Yani bunu taşıyabileceğim bir yük değil dedi bu yük. E, beni kötü yola düşürdünüz dedi. Şimdi öyle olunca tabii hepimiz çok ciddi şekilde sarsıldık. E, hanımefendi çıktı gitti. Ben de biraz o gerginliğin etkisiyle sert bir şekilde toplantı salonunu terk ettim, çıktım. Ondan sonra komisyon başkanı olan arkadaşımız, o da biraz yaptığı hatayı fark etti. Benim yanıma geldi tekrar. Dedi ki ya Yılmaz galiba sen haklısın dedi. Biz biraz katı davrandık mükellefe karşı. E, ne yapacağız dedim. Tutanak da imzalandı. E, ara dedi eczacı hanımı. Tutanağı, fotokopi falan herhangi bir şey çekmeden getirsin dedi. Yeniden bir uzlaşma yapalım dedi. Aslında bu bizim gerçekten kurul e, kurallarına, e, kültürümüze, her şeye e, ters bir durum olmakla beraber ama ortada çok insani bir e, durum var aynı zamanda. E, Eczacı Hanım'ı tekrar çağırdık. Geldi. E, ondan sonra vergi aslında çok ciddi bir indirim yaptık. Yani şu anda tam hatırlamıyorum ama yarıdan belki biraz daha fazlasını vergi aslını kaldırarak yani ödeyebileceği, taşıyabileceği bir yük haline getirdik. Tabii inceleme yapan hesap uzmanı arkadaşımızın da onayını alarak e, aynı şekilde ona karşı bir saygısızlık olarak algılanmaması da çok önemlidir. E, bu şekilde bir uzlaşma yapmıştık. Bu benim hiç yani unutamadığım e, önemli anılardan biridir. Biz mesleği yaparken hesap uzmanları doğrudan doğruya karşı tarafın, karşıdaki kişinin ekonomik durumuyla, menfaatleriyle çatışan bir noktada yapıyoruz işimizi. Böyle olunca da zaman zaman tabii mükellefle gerginlikler de yaşanıyor veya Arzu edilmeyen bir takım tekliflerle de karşılaşabiliyoruz. Bunlar birçok meslektaşımızın başına gelmiştir. Ama genelde hesap uzmanları mükellef ilişkilerinde diğer denetim elemanlarından, yani müfettiş kimlikli, tüm müfettişler için kamudaki bunu söyleyebilirim, daha esnek ve daha karşı tarafın psikolojisini anlayarak hareket eden bir meslek grubudur. Öyle olunca ilk başta çok gergin gelen mükellef incelemeye hesap uzmanıyla tanıştıktan sonra, oradaki insani yapıyı gördükten sonra gerginliğini atar ve çok saygın, karşılıklı olarak karşılıklı saygıyı koruyan, mesafeyi koruyan ama daha yumuşak ilişkiye dönüşür. Ve birçok mükellefim onu söylemiştir. Yani benim hayatımda ilk defa bir devlet dairesinde bana çay ikram ediliyor diye bunu birçok meslektaşımıza söylemişlerdir bunu. Gerçekten de öyledir. Yani ilk başta çok gergin gelirler. Ama bazı mükellefler o gerginliği inceleme boyunca da sürdürürler. Değişik şekillerde sürdürürler. Tehdite varan şekillerde bazen olur. Bazen uygunsuz tekliflerde bulunurlar. Bizim mesleğe ilk başlarken üç günlük veya dört günlük bir oryantasyon kursuna tabi tutuluruz meslek içi eğitim başlamadan önce. Burada bize kurum kültürü aktarılır. Hesap uzmanı nedir? Hesap uzmanlığı mesleği nedir? Hesap uzmanı mesleğini yaparken nelere dikkat eder? E, hangi yasal altyapıyı kullanır vesaire gibi. Orada hiç unutmadığım Yalçın Gündüz Üstadımız, Allah selamet versin, e, girmişti bizim oryantasyon kursumuza. Bize e, ilk ders olarak şunu söyledi. Dedi ki, şu anda dedi hesap uzman yardımcısı olarak tahmin bile edemeyeceğiniz kadar büyük bir yetkiyle donanmış durumdasınız. Şu anda bilmiyorsunuz bunu ama mesleği yaptıkça öğreneceksiniz ne tür yetkilerle donandığınızı. Çok geniş yetkilerle donatılmış durumdasınız. Ama bu kadar güçlü bir yetki donanımı hiçbir zaman bize mükellef hukukunu zedelemek hakkını vermez arkadaşlar dedi. Biz devletin hakkını, hukukunu korumak için buradayız. Görevimiz budur. Ama bunu yaparken mükellef hukukunu zedelemek gibi bir keyfiyetimiz yoktur. Kamunun hukukunu ne kadar titizlikle koruyorsak mükellef hukukunu da aynı titizlikle e, korumak zorundayız e, diye bize aktardığı bir e, kurum kültürü vardı. Bu hepimiz için e, çok önemli bir başlangıç olmuştur. Yani mesleği yaparken belki de bizi diğer denetim birimlerinden ayıran çok temel özelliklerden bir tanesi budur. E, Yasaları objektif olarak uygulamak, hiçbir mükellefin şahsına dönük olarak yaptığı denetim sürecindeki tavırlarına dönük olarak subjektif bir uygulama yapmamak adına bize ilk öğretilen e, kuraldır bu ve çok önemli bir kuraldır. Valla esas itibariyle ben şöyle e, söyleyeyim, denetim birimlerinin tek çatı altında toplanması ihtiyacı nereden doğuyor ben onu anlayabilmiş değilim. E, yani bizim e, Maliye Bakanlığı e, bünyesinde e, dört denetim grubu e, var. İşte Teftiş Kurulu, Hesap Uzmanları Kurulu, Gelirler Kontrolörleri ve Vergi Denetmenleri. E, bunlar sayıca e, farklıdırlar. E, kurum kültürü olarak farklı e, kültürler almışlardır. E, bunların hepsinin e, tek bir çatı altında toplanması bu kurum kültürünü e, ne kadar olumlu etkileyecek, bunu bence çok iyi e, analiz etmek lazım. Yoksa gelenekleri olan, e, oturmuş bir kurum kültürü olan e, kurumları yok etmekten başka hiçbir işe yaramaz. Hesap Uzmanları Kurulu olsun, diğer denetim birimleri olsun, merkez denetim birimlerinden bahsediyorum. Sayıca e, nispeten az e, birimlerdir bunlar. Böyle olunca e, tabii ki e, kurum içi e, otokontrolün e, sağlanması bakımından, kurum kültürünün oluşması bakımından, geleneklerin oluşması ve kökleşmesi bakımından e, bu çok ciddi bir avantaj. Şimdi siz bütün denetim e, birimlerini birleştirip ne bileyim işte üç bin kişilik, beş bin kişilik bir şey e, denetim birimi oluşturduğunuzda e, gelenek oluşturmak ve bunu kökleştirmek e, çok e, mümkün olmayacak diye düşünüyorum. İngiltere'ye ilk gittiğim, belki ilk ay içinde de diyebilirim, tam net hatırlamıyorum ama bir de ben Fransızca okumuştum. Yani akademik hayatımı Fransızca olarak tamamlamıştım. Daha sonra İngilizce öğrenmek için İngiltere'ye gitmeyi tercih ettim. Dolayısıyla çok temel bir İngilizce bilgisiyle gittim. Yeterli değil orada benim iletişim kurmam bakımından falan ilk başlangıçta. Eşimle beraber işte Londra'da merkezde geziyoruz hafta sonu. O, o arada e, İngiltere'de e, metro e, çalışanları ve e, belediye otobüsü çalışanları Grev yapıyorlar. Fakat değişik bir grev. Bizim buradaki gibi böyle başlayıp e, uzlaşma sağlanana kadar süren bir grev değil. Belki de uyarı grevi niteliğinde. Mesela belli bir gün, belli bir saatte iş bırakıyor. Bir anda metrolar e, iptal, belediye otobüsleri iptal falan. E, yani İngilizcem de yetersiz. E, metro dışında nasıl bir ulaşım ağı var bilmiyorum. Kenti tanımıyorum daha. Böyle bir günde e, eve dönme saatimiz, bir baktık metrolar kapanmış. Eyvah ne oldu falan. İşte dediler grev. E peki dedik, o zaman otobüsle gideriz. Otobüs durağına gittik. Otobüs motobüs yok. Herkes bekliyor. Niye otobüs yok? Grev var dediler. Otobüs şoförleri de destek veriyor metro çalışanlarına. E, tamam dedik, taksiyle falan gideriz. Yani çok uzak bir mesafe ama taksiyle gideriz dedik. Ama o anda fark ettim ki üzerimde para yok. Yani bankamatikten şeyde bankada paramız var tabii. Buradan giderken devlet bize yüklüce bir maaş veriyor, şey yapıyoruz. Bankamatikten para çekeceğim. Bir gittik, bankamatikler de çalışmıyor. Bir başka bankamatik, bir başka bankamatik, hiçbir bankamatik çalışmıyor. Onun da nedenini bilmiyorum. Yani destek amaçlı mı banka çalışanları böyle bir greve, destek amaçlı mı böyle bir şey oldu? Yoksa bir teknik problem mi vardı? Ve velhasıl bizim bankamatikten para çekme şansımız da yok. Eşimle beraber kaldık Londra'nın ortasında. Eve nasıl gideceğiz bilmiyoruz. Yani yabancı bir ülkedesiniz. Telefon edip yardım isteyebileceğiniz kimse yok. O zaman böyle cep telefonu falan da yok. Hani olsa belki bir arkadaşınızı ararsınız, bilmem ne yaparsınız falan. Kara kara düşünürken eyvah dedik ya, nasıl gideceğiz eve, ne, ne olacak, ne bitecek derken bir baktım karşıdan bir hesap uzmanı arkadaşımız geliyor. Yani babamı görmüş kadar sevindim o anda. <laughs> Sarıldım, öpüştük falan. Ondan sonra e, ne yapıyorsun, şudur budur. Ya dedim böyle böyle eve gideceğiz, üzerimde para yok. Bankamatiklere gidiyoruz. Bankamatikler çalışmıyor. Bana bir yirmi sterlin, otuz sterlin neyse hatırlamıyorum rakamı. Bir, biraz üzerinde varsa ver dedim ya, bir taksi atlayıp giderim. Ondan sonra ben sana bir şekilde nasıl olsa öderim. Allah'tan onun üzerinde varmış para. Ondan sonra verdi. O şekilde <laughs> evimize ulaşabildik. Özgüven olmadan e, hesap uzmanlığı mesleğini yapamazsınız. E, en üst düzeyde bilgi birikimi e, olmadan e, ve bize mesleğe girdiğimiz andan itibaren verilen e, kurum kültürü e, olmadan bu mesleği hakkıyla yapmak mümkün değildir. Ama bunların hepsi her hesap uzmanında vardır.